Kızım.
Efendim.
Hadi yavrucuğum artık uyku vakti, uyuyalım. Saat çok geç oldu.
Hadi tamam gidelim.
Hadi bakalım kalk. Yatalım uyuyalım güzelce.
Benim uykum geldi.
Evet Simay da yattı bak artık. Hadi yürü kızım yatalım.
Ben, ben açayım yatağımı anneciğim.
Hadi be. Hadi aç da yat bakalım. Aa! <laughs> Aa bir dakika. Simay senin burada ne işin var? Hiç sesini de çıkarmıyor aman Allah'ım. Bak geri <laughs> kapatıyor. Bana bir bak bana. Ben seni yatağına yatırmamış mıydım? Simay. Ya bana bak. Simay. <laughs> Aa, konuşturmuyor bizi. <laughs> Bak, ama ben seni yatağına yatırmıştım. Simay bana bir bak tamam beni bir dinle. Sen yine buraya niye geldin? Aa bir de bak bak hareketlere bak, kızıyor bir de. Ama burası ablanın yatağı.
Onun yatağı değişik.
Evet. Senin yatağın var Simay. Hadi kızım.
Hadi.
Bak ablanın çok uykusu geldi.
Bak hadi hadi.
Çok geç oldu artık. Hadi. <laughs> Bak şimdi uyuyor numarası yapıyor.
Sima hadi hadi ayakta uyuyacağım yoksa.
Bak.
Ama uyuyor.
Aa, ben uyuyacağım diyor. Ama kızım ablan da beşiğe mi yatıralım? Ne yapalım?
Ben B S'ye nasıl sığayım?
<laughs> Sığmazsın tabii kızım. Ablan yanına mı yatsın? Ablası beraber yatalım diyor.
Tamam.
Hadi yatın bakalım.
Ama ben oradan Simay yuvarlanır, beni düşürtür. Beni yere atar.
<laughs> Düşmezsin.
Yuvarlanır böyle.
Aa, bak ne diyor? Sığmayız diyor Simay. Simay beni tekrar düşürür diyor. Hı? Yatak küçük, ikiniz sığmazsınız.
Dolabın üstünde uyusun.
Sen beşikte mi ya? O oyuncak beşik ama kızım. O gerçek beşik değil ki. <laughs> Sen kaldın Miray.
Minicik o. Evet.
Yataksız mı kaldın? Gel Simay seni beşiğine götüreyim kızım. <laughs> Tamam. Bıcı bıcı mı yapacaksın?
Evet.
Kızım akşam bebeğe mi bıcı bıcı yapacaksın? Bebek bıcı bıcı olmaz. Sabah yaparsın artık. Hadi şimdi yatıyoruz. Kalk bakalım senin yataktan artık. Nerede uyuyacaksın?
O da uyuyayım mı diyor.
Nerede? Onun üstünde mi? <laughs> Ya sen oyuncak mısın da onun üstüne çıkacaksın? Oyuncak bebek gibi.
Sanki oyuncak bebeği odaya koymuş.
Evet. Aa çıkıyor. Simay.
Ben de uyuyayım kendi yatağımda.
<laughs> Simay. Dikkat et. Ay kuzum benim. Bir daha yap bakayım be. Simay bir daha yap öyle. Ya ben seni yerim cimcime.
Ben uyuyor.
Gideyim mi ben? Nereye gideyim?
Hatta bir şey.
<laughs> Beşik. Anneciğim o ama oyuncak beşik. Sen ona sığmazsın ki. Ablan uyudu bak, ses yapma.
Cimci.
Ah, buna mı yatacaksın?
Cimci.
Küçücük beşiğe gel yat bakayım.
Kim ses yapıyor?
<laughs> Tamam. Tamam bana bak. Abla artık uyuyacak.
Aa, ses yapmayın.
Çok sinirlendi bak. Bak çok sinirlendi abla. Anneciğim bak bu küçük oyuncak beşik.
Acayip.
Olsun diyor ya.
Bir türlü uyuyamadım.
Ay. <laughs> Çok sinirlendi. Tamam sen yat anneciğim ama Simay beni dinlemiyor. Çıkmıyor odadan.
Çıksın.
Aa! Ne yaptın Simay?
Bana ses yapıyor. Uyusun artık kendi beşiğinde.
O zaman geç ablanın yanına beraber uyuyun. Olur mu?
Alo.
Hadi yat bakalım.
Manya baba.
Kızım orada o- nasıl uyuyacaksın? Aa, bak.
Şunları alalım. Simay odaya yatsın, örtü de örtelim, yastık koyalım.
Yatak yapalım biz burayı öyle mi?
Evet. Sert bir şey koymayalım oraya. Yumuşacık bir şey koyalım, yastık koyalım, örtü örtelim.
Ya ben sizi yerim ya. Ama sen Simay'ın yatağı var zaten kızım. Buraya ne gerek var?
Bir şey olmaz. Her zaman burada yatsın. Beşinde başka birilerine veririz.
<laughs> Simay ablam beşiğini başkasına verecekmiş. Versin mi?
Anne beşikte.
Kime verelim?
Anne beşikte. Anne, annenin yatağında yatalım diyor.
Beşi. Öyle mi? Beraber mi yatacağız? Sen ne diyorsun kızım?
Havada, havada, havada.
<laughs> Tamam. Hadi ablaya iyi geceler diyelim. Sen orada yatılmaz.
Şimdi ben uyuyorum, hadi gidin odamdan.
Bak bak. Vallahi çok kızdı artık Simay. Hadi.
Yoksa daha çok kızarım.
<laughs> Tamam kızma kızım.
Bunda.
Sen orada yatamazsın kuzum.
O habida.
Evet gel biz beşiğimize gidelim. Ablana iyi geceler yapalım.
Yeter, yeter, yeter.
Aa!
Birlikte, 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 birlikte,
Tamam güzelim. Hadi sen yat. Sen yat. Evet. Hadi yat annem yat sen.
birlikte, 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 birlikte.
Heh. Hadi iyi geceler bir tanem.
İyi geceler.
Hadi Simay biz de çıkıyoruz artık.
Birlikte, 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 birlikte,
Tamam tamam. Evet ne diyor ya bu? Ne diyorsun kızım sen?
birlikte.
Aa ezdin kızı ezdin. Ha birlikte yatalım diyormuş. <laughs> Hadi yatın o zaman gir bakalım. Tamam saçını mı çekelim? <laughs>
Ha, benim saçım.
Dur gir. Haydi iyi geceler sarı kızlar.
İyi geceler.
İyi geceler güzellerim.
İyi geceler.
Simay ne yapıyor ya? Simay.
Yeter git. Uyuyorum.
İyi geceler. <laughs>